Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem müminler, İlmihal derslerimize devam ediyoruz. Dün bedeni ibadetler, mali ibadetler, hem bedeni hem mali ibadetlerde kalmıştık. Bugün İslam'la birlikte devam ediyoruz. İslam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafından getirdiği kesin olarak bilinen şeyleri kalb ile tasdik edip bunlardan iş ve davranışla ilgili olanları yapmaktır. Yani İslam, dinin bütün hükümlerini kalbiyle inanarak kabul etmek, bu inancını diliyle de ifade edip gereğini yapmaktır. İslam kelimesinin tarifinden de anlaşılacağı üzere, Müslümanlık sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda inancın gereği olan dini emirleri ve ibadet görevlerini yerine getirerek inandığını söz ve hareketleriyle gösterme dinidir. İslam'ın şartları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İslam beş temel esas üzere kurulmuştur. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik etmek, namazını kılmak, zekatını vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Bu hadisi şeriften açıkça anlaşıldığı gibi İslam'ın şartları beştir. Bir, kelime-i şehadet getirmek. Allah'tan başka kulluk edilecek ilah bulunmadığına, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik etmek, yani bu anlamı taşıyan kelime-i şehadet diliyle söylemektir. İslam'ın birinci şartı olan kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i şehadet getirmektir. Bu kalpteki imanın dil ile dile getirilmesidir, söylenmesidir. İki, namaz kılmak. Ergenlik çağına gelen ve akıllı olan, akıl baliğ olan her Müslümanın kadın ya da erkek günde beş vakit Allah'ın huzuruna durması, namazını eda etmesidir, namaz kılmasıdır. Üç, zekat vermek. Zengin olan Müslümanların mal ve paralarını, paralarının, mal ve paralarının belirli bir miktarını her yıl fakirlere Allah rızası için vermeleridir, tasadduk etmeleridir. Dört, hacca gitmek. Yine gücü yetenlerin ömürlerinde bir defa hac görevini yerine getirmeleridir.
Beş. Ramazan orucunu tutmak. Ergenlik çağına gelen, akıl baliğ olan ve akıllı olan Müslümanların her yıl Ramazan-ı Şerif'te bir ay boyunca oruç tutmalarıdır. İslam'ın diğer dört şartı olan namaz, oruç, zekat ve hac bundan sonraki bölümlerde ayrıntılı olarak anlatılacaktır inşallah. Mükellef. Mükellef, İslam dini mükellef olan insanlardan bazı şeyleri yapmalarını, bazı şeyleri de yapmamalarını istemiş, bazı şeyleri de yapıp yapmamakta onları serbest bırakmıştır. Böyle dinin emrettiği şeyleri yapmak ve yasakladığı şeylerden sakınmakla yükümlü olan, ergenlik çağına gelmiş akıllı insanlara İslam dini mükellef adını verir, mükellef der. İslam dini akla hitap eder. Bu sebeple aklı olmayan deliller ile ergenlik çağına gelmemiş çocuklar mükellef sayılmazlar. Aklı olmayan deliler ve ergenlik çağına gelmemiş çocuklar mükellef sayılmazlar. Akıl dinimizin en temel düsturudur değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde de dile getirilmiştir. Allah aklı olmayanlara, akli muvazenesi yerinde olmayanları hiçbir şekilde sorumlu tutmamıştır. Görülüyor ki bir insanın dini hükümlerle yükümlü olabilmesi için kendisinde iki şartın bulunması gerekiyor. Birincisi akıllı olmalı, aklı yerinde olması, ikincisi de akıl baliğ olması. Akıl insanda mevcut olan bir kuvvettir. İnsan